Trabzonspor yarın 20.00'da Galatasaray ile karşı karşıya gelecek. Karşılaşma birinci ve ikinci sıradaki takımlar arasında oynanıyor. Trabzonspor bu mücadeleyi de kazanıp lider Galatasaray ile aradaki puan farkını ikiye düşürmek ve ilerleyen haftalarda zirvenin en büyük takipçisi, hatta zirvenin sahibi olmak istiyor sevgili izleyenler. Şu anda kaptan Savic'le de taraftarlar fotoğraf çekiliyor. Trabzonspor'da tek eksik şu an itibariyle Tony Nwakaeme, onun da uzun süreli sakatlığı bulunuyor. Bu nedenle bu oyuncu Trabzonspor'da yer almıyor. Devre arasında yeniden durumu değerlendirilecek ve hakkında karar verilecek. Gidecek gelecek oyunculara göre bu oyuncuyla alakalı kararın verileceğini tekrar ifade edelim. Evet, son kupa oynanan Galatasaray ile deplasmanda oynanan karşılaşmada Ozan Tufan da çok etkili bir performans göstermişti. Bu da mavi çantasıyla birlikte İstanbul'a giden kafile arasında yer alıyor. Hemen işte Onana şu anda çıkış gerçekleştirdi otobüsten.
Onana. Vallahi sakatlanmış bu ha.
O da Trabzonspor'un en önemli oyuncularından biri Andre Onana. Gösterdiği performansla şu ana kadar büyük beğeni toplamış durumda. Manchester United'dan kiralanan Andre Onana şu anda giriş yapıyor. Fenerbahçe mücadelesinde gösterdiği performansla ilk maçta takımı dengelemesiyle, oyun içi performanslarıyla büyük beğeni kazanmıştı. Evet, kafile sorumlusu Kaya Yamak'ta giriş yapan isimler arasında Serdar'ı gördüm. O da bir türlü bu sezon forma şansı bulamadı. Bu maçla birlikte şans bulmak istiyor. Trabzonspor kafilesini çok az sayıda taraftar uğurladı ama İstanbul'da taraftarların önemli bir organizasyon yapacağını söyleyelim. Orada daha coşkulu bir karşılama Trabzonspor takımına yapılacak. Şu anda Okay ve Onana'nın oldukça samimi bir sohbeti gerçekleşiyor.
Tek eksik Tony Nwakaeme olduğunu ifade edelim. Kafilede şu anda en son Okay ve Onana, arkalarında da Mustafa Eskihellaç giriş yapacak. Trabzonspor'da patlama yapması beklenen oyunculardan bir tanesi de kuşkusuz Mustafa. O da sezona iyi bir giriş yaptı ama henüz o seviyeyi sürdüremedi. Fenerbahçe mücadelesi de Trabzonspor'un önemli oyuncularından bir tanesi olarak Mustafa öne çıkıyor. Saat 6 civarında Trabzonspor takımı İstanbul'da olacak. Bahsettiğim üzere burada bir taraftarlar tarafından karşılama olacak.